Merhaba arkadaşlar, Evil Nun oynayacağız. Benden Evil Nun videosu istenmiş. Uzatmadan oynaya tıklayalım. Kanalıma abone olmayı, like kudurtmayı unutmayın. Öğretici var. Introyu atla dedik ve başlayalım. Bakalım oyun kolay yaptım çünkü belki oynayamadım. Zaten oynayamıyordum ben bu oyunu arkadaşlar. Dur bakalım, başladı birinci gün. Hadi be. Dur şu parlaklığı açayım. Evet, oyunu dışarıda oynadığım için şimdi biraz ileri doğru ilerleyeceğim diyor. Çok kolay kumandayı kullanarak yürüyebilir. Hangi kumanda? Bu da nere? Vay, Gamesluk abimizden görmüştük burayı. Hatırlarım. Ha, şimdi şey gelecek buraya. Evil Nun ablamız. Ulan kapı sesini bile duyuyor. Dur. Oha, daha neler var? Yani bu da ananı avradını. Bir şey yapmıyor lan bu bize. Neyse. Bir öğrenek bakalım ne yapacağız. Ulan dışarıda çektiğim için videoyu bir bok göremiyorum. Allah Allah. İpucunu sikeyim. Reklam mı izleyeceğiz ipucu için? Siktir git amına koyayım. Hepsi, her tüm oyun aynı zaten. Bir Granny var, ona helal olsun. O demiş hangi eşya. Yani Granny'de reklam izlenilmiyor. İzliyorsunuz reklam ama en azından ipucu için değil. Aa, bir şey yapmıyor. Çünkü kolay modda. Vallahi bayağı uzun bir oyun. 30 dakikaymış, 40 dakikaymış, gereksiz. Ama sizler için işte çekiyorum videosunu arkadaşlar. Dur. Yolumu değişmiş. Allah Allah. Harbi çok uzun bu oyun. Neyse biraz çekeyim videosunu. Zorluk normal yapalım.
Hadi. Zorluk normal yapacağım. Hadi başlasın da. Hay amına koyacağım ben böyle şeyin. Anasını sikeyim şeyi. Böyle uzun oyunları sevmiyorum arkadaş ben. Bu ne be? Dolap lan bu amına koyayım. Dolap. Bildiğin dolap. Dur bir bakalım. Bu nereden gelecek? Allah gelecek. Geliyor, geliyor, geliyor. Geçebiliyordu bu da bunu. Aynen. Kaç. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ananı sikeyim geliyor, kaç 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 kaç. Halen geliyor. Halen geliyor. Aa, bırakmıyor peşimi. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Görmedim lan. Ulan dışarıda çok gölge var amına koyayım. Yok, çok gölge var amına koyayım. İçeride de çok ses var. Nasıl video çekeyim? Bu neden? Ya bir şeye bastık. Hah, daha neler. Ya bir şey göremiyorum ya. Yanlış anlanmasın, kör değilim. Dışarıda çektiğim için çok yansıma oluyor. Yansımanın ta amına koydum. Yansımaymış. Anasını sikeyim yansıması. Anneni sikeyim senin ben. Gölgeni sikeyim. Gölgeyin ta amına koyayım. Orospu evladı. Orospu evladı. Gölgeni sikeyim. Dur. Ananı avradını. Herifi keyri. Amına kodumun çocuğu. Ulan Granny seni yener yener. Değil mi arkadaşlar? Ninemiz tek atar. Son gün. Son gün. Şaşırdım valla, 5 gün yok. Çok şaşırdım. Her oyun hani birbirine örnek alıyor ya, 5 5 5 5. Sonunda 3 oldu. Sonunda 6 oldu. 6 fazla oluyor. 4 olsun. 5 de olsun. 6 olsun ama 7'ye kadar da yok.
Dur şimdi. Biz ne yapacağız? Buranın şifresine. Oha. O sese gelecek mi? Dur şöyle yapacağım. Ya saçmalığa bak nasıl yakalıyor. Neyse daha iyi oyunlar videosu gelecektir. Sizler için çektim arkadaşlar bu videoyu. Siz istediğiniz değerinizi bilin. Neyse abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz videolar gelecektir.